Eee hello.
Ertuğrul sen bunları part bir, part iki, part üç diye at.
Part on dört. Bu kimin? Ye ye.
Anladım. Bıçağı gözüme soktu arkadaşlar.
<laughs> Bunları öyle şuraya koyalım.
Sıradan bir gün.
Hmm, sırada.
on beş gün tatil.
on beş gün tatil.
Değil mi? Brawl Stars'ta şey e, neydi bir tane video gördüm, şey diyor. E, annesi yazmış ki e, anne telefonda şey hafıza kalmamıştı. Brawl Stars mı ne öyle bir şey sildim diyor.
<laughs> Alperen.
Komik mi?
Sen psikoloji gitmiş herhalde. Biz malız. O gözün yok. <laughs> Sen gülünce gözün yok oluyor.
Lan dur bir dakika, gözüm yere düşmüş. <laughs> Ha tamam.
Bu ne yapıyor?
Ne getiriyor acaba?
Kediyi kesip yiyeceğiz herhalde.
Bu ne oğlum?
Büyük.
<laughs>
Orta orta.
Bu orta mı? Küçük hangisi o zaman?
Ertuğrul.
Orta.
Küçük.
Büyük.
Küçük.
Küçük.
Büllük mü?
İfşa Ertuğrul ifşa.
Ertuğrul.
Birinci büyük burada.
Ertuğrul yavaş.
Nerede kağıtlar yendi galiba.
Küçük nerede küçük?
Biri kağıtı yendi. Kağıtı yendi.
Kayıtım, kayıtı mı yendi? <laughs> Kayıtımız yendi.
otuz dokuz dakika dokuz saniye.
Yani abart otuz sekiz dakika mı lan?
Evet o dakika.
Nasıl lan?
Ama o şey.
Ya hareket etmiyor.
Ama o şey o. E, kapasitesini söylüyor.
Ya öyle mi?
Asım gidiyor. Yanıma uğra. Koy koy.
Çeksene.
Anne ne?
Ananı mı?
Ananı. Tablete küfür ettiydi dedim.
Hadi.
<laughs> O ne lan? Şu ne? Dur bir.
Tableti kesti. O.
Şu ne?
Ha o bizim kantinde satılıyor. Renkli kalem.
Ya ne yapıyorsunuz?
Bakayım.
Ver bakayım bak. Arkadaşlar kaliteli yüzde on lira. yüzde on lira ne? on lira.
Yüzde on lira.
<laughs> Yüzde. Ama kurşun kalemiz.
Abi Ultra Mega mı yazıyor?
Biz bak bak. Uy bak. Bak şimdi bu, bunun ucu takılıyor bak. Bak. Ho.
Vay. Reklam.
Çıkardım çıkardım. Oğlum bu nasıl kalem? Bunu buradan geriye mi takıyoruz? <gasps> Oo.
Evet.
Ne yapıyoruz arkadaşlar?
Ne bileyim. Bir şey yapıyorum.
Koy koy.
Çok güzel bir kanal abi.
<laughs>
Lan ne yapıyorsunuz ya?
yüz bin izlenme gelmezse Ertuğrul'u öldürüyoruz.
Evet. Üstüne işkence yapıyor. Bak bak ne yapıyor.
Kudurdu kudurdu.
Hak ediyor ölmeyi.
Çekilin yavrum.
Oha.
Oha!
Abart.
Oha!
Koca ayak.
Yanıma uğra.
Koca ayak Ertuğrul.
Attım oğlum
Bırak.
Koy koy.
atsanıza.
Koca ayak Ertuğrul.
Bu ne? Bunu yemiş.
Bana yine küçük kaldı.
Hay bana küçük kaldı.
Nasıl?
Ya büyük ya anasını.
Ha bana küçük. Ağla.
Orta.
A büyük büyük büyük.
Küçük ay. Oy oy küçük küçük. Oğlum kabuğunu niye koydun?
Büyüğe bakın.
Bu ne oğlum, sinek mi yemiş bunu?
Arkadaşlar.
<laughs>
Bismillah. Arkadaşlar buraya orangutan bastı. Bugün de doyduk.
Ben bunu emeceğim mi?
Bugün de doyduk. Biraz...
Abi insan gibiyim lan.
Ertuğrul sen bunları nereden alıyorsun?
Sen insan gibi ye tabii.
<laughs> Sus sen salatayı emiyordu az önce.
Arkadaşlar bu... Bunları sinekler yediği için biraz tuzlu olmuş.
İhlal diyeceğiz artı on sekiz diye.
Billur.
Abart abart. Su mu içiyorsun şey mi yiyorsun?
Yerde bulduğu yaprak. Ah. Oğlum kabuğu yedim ben yanlışlıkla.
Mal.
Arkadaşlar kabuk yeni.
Tanıtım mı? Onun babanın seviyorum. Ben sana var mıyım?
Oğlum. Aa kedi yok. Ya kediyi sevmem. Ne oldu lan? Uçak var mı?
Var.
Hadi ben de gittim.
Babam. What?
Oha. Kırdı kırdı. Tezgahı kırdı.
İzleyin.
Oy Ertuğrul.
Kediyi sevek gel. Kediyi alsana. Kediyi alsana.
Ama korkuyor işte, sevdirmiyor.
Oğlum parkurcu ya. O kamera boş kalmış hocam. O kediyi bir kameraya göstererek.
Hadi biz yine durduk yere boş boş yapalım. Hadi boş yapalım bu sefer.
Geldim geldim. Hadi kediyi getir.
Şuraya otur lan, nereye oturuyorsun?
Kediyi getireceğim oğlum.
Kadraja gir.
Kedi nerede? Dur kedinin oyuncağı.
Şurada.
Kedi.
Şurada.
Kediyi getirse. Oha bardak getiriyor.
Bize telefon.
Arkadaşlar bugün bardak yiyeceğiz belli oldu.
Bardak mı yiyeceğiz?
Ertuğrul bardak getiriyor çünkü.
Kırıyor bardağı.
Kırıyor yiyoruz.
Gelsene be. Alperen bir gel. Yoo, Alperen.
Ne?
Hadi bir gel.
Geldim. Ay.
Oha ayağım kutladı. <laughs> Bu ne lan?
Dur. Bu ne lan?
Bunda kime daha fazla gelirse o şanslı.
Bu kim oğlum? Finans Bank mı?
Hı.
What? Bunları kim yazmış lan? Hatta Aylin kullanıyor. Aylin kim? Ha bunun ablası galiba Aylin değil mi? Ben daha yeni anladım. Bismillah kola getiriyor galiba.
Şuş.
Pepsi getiriyor oğlum.
En iyi.
Oğlum kedi üzgün ya.
Küçüğü büyüğü mü var lan?
Kedi, kedi üzgün aga.
Hı?
Kedi üzgün. Doğru mi?
Hı.
Bunları katlayalım biz. Kesinlikle şike yapmayacağız.
Hadi ben de kar kameranın dibine gireyim.
Değil mi? Kameraya pol gösteriş. Yanıma uğra. Bu ne oğlum? Burada ne yazıyor? Ortaya mı yazıyor?
Ne bileyim bir şeyler yazmış.
Bu küçük Arapça yazmış galiba.
Hatta ailen kullanmıyor.
Ertuğrul gelirken kedi de getir de kameraya gösterelim. Onun için bir torpil geçerler. Like alırız. Bu sefer ben de açacağım ortaya. Bunu nasıl ka kaba koyacağız?
Kaba koyayım da dışarıda duracak.
Galiba onu kaba koyacağız.
Hı.
Kaba koyayım da dışarıda duracak dedim ya.
Yiyelim.
Kamerayı yalayalım mı?
Abi benim gözüm mü lan?
Koy koy ha.
Koy koy mu?
Koy koy. Kediyi de göster, kediyi de.
Hadi durum durum yapıştıralım gel.
Şunları koyun.
Tam kedi.
Hadi durum koyalım.
Ti topa ti top.
Dur. Seni şöyle bir atayım şöyle. Oy.
Uy.
Attım durumu.
Kim attı lan?
Ti topa ti top.
Duruma.
Şey, kediyi getir, kediyi getir.
Hadi bu durum önceden sıfır kişiye gönderilecek.
Oy.
Renisa.
Kediyi getir. Oy temizlikçi atmış. Kediyi getir.
Ti
Kediyi getir, kediyi.
ti topa ti topa ti top.
Hizmetçi! Hangisi büyük hangisi küçük lan? Bu küçük, hangisi büyük? Bu mu bu mu?
Bu kaba olduğu için galiba bu büyük ya da bu.
Ti topa.
Hangisi büyük Ertoş? Oy kedi geliyor.
Ertok.
Kedi geliyor, kedi geliyor. Kedi geliyor.
Oğlum yapma lan.
Kedi getir, kedi getir. Kediyi fırlat, kameraya fırlat, kameraya. Kedi.
Hadi.
Hangisi büyük?
Hı?
O.
Burada, burada ben de açacağım.
Ha ver. Tamam.
Ben de açacağım.
At. Ama dikkat edin.
Aldım ben, aldım ben, aldım ben.
Oğlum elini alıyor.
<laughs>
İyi. Ver.
Bakayım.
Ananı.
Orta.
Evet, küçük.
Büyük.
Ah.
Orta geldi lan.
Büyük geldi arkadaşlar. Büyük.
Ah be abi küçük geldi.
Oğlum bana küçük geldi.
Abi bizimkiler geldi. Ben gider. Şunu dikeyim mi?
Biliyorum.
Dur dik. Dikeceğim şimdi.
Belki benim babam bunlardan biliyor.
Bir, iki, üç.
Hello. Topri gel. Gel. Pepsi içtik birlikte. Ha?
Hadi bay bay. Bitti.
Ha? Ninja.
Ben biliyorum. Ninja Ert.
Para.
Kedi yapsana. P U B G. P U B G izleyelim mi?
Hayır.
Sen bunu içtin mi?
Kime büyük çıktı?
Bana.
İç. Toprak. Gitmeden şunu da iç bari yavrum. Anneme boşuna yük olacak al. Şunu da iç kızım. Kızım. Kızım için bir tane. Yavrum iç şunu. Sen iç. Yok sen iç. Sen iç iç iç.
Hı. Hı.
Ne hoş.
Hadi bay bay.
Bye.
Bay bay.
Hmm.
Biz kedi oynatalım mı?
Ha?
Odanda kedi oynatalım mı? Hı?
Olur konkuş. Ve arkadaşlar bay bay. İsterseniz Pepsi içebilirsiniz. Evde de babanızı söyleyin. Bay bay.